Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 9 Aralık Perşembe İzmir altılı tahminlerimizi değerlendirdik. İzmir'de 7 koşulu bir program var. Çok da cazip bir program bana göre. Tabii bazı arkadaşlar 7'li plase oynadığı için onlara 7'li plase ile başlamak istiyorum birinci koşuyla açıkçası. Birinci koşu şartlı 4-1 mücadele, 2 yaşlı İngilizlere ait 1600 metre kum piste çıkacaklar. 7 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. 1 numaralı Turaman ve 7 numaralı Kızım Naz bu koşuda ekürü koşacaklar. Ben de bu koşuda bir safkan önereceğim 7'li plase için. Özellikle 5 numaralı Pico Pico hayatının ilk yarışında 1400'ünü 1.27 gibi müthiş bir dereceyle kazandı bu safkan. Babadan da Cem Cem gibi kaliteli bir safkanın yavrusu. Açıkçası çok iyi bir safkan olacağı benziyor zaten. Ben bu yarışı da kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Bu gruptan bir tık üstün gibi görünüyor. Umarım yanılmam bu safkanla da. 7'li plaseye 5 numaralı Pico Pico'yu önereceğim arkadaşlar. Ve günün ikinci koşusu altılı ganyanın başlangıcı. Handikap 16 bir mücadele. 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar. 10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Arkadaşlar bu koşuda çok birbirine denk bir grup bana göre. Yani genelde de nedense hep birinci yarışlara koyuyorlar bu tip yarışları. Sürpriz çıkma ihtimali çok yüksek 3 ve yukarı İngilizler. 1200 metre özellikle de kısa mesafe bir beyaz bayrak haline gelebilecek bir yarışa benziyor açıkçası. O yüzden kilolarla da çok denkleşmiş. Ben de bu koşuyu geniş oynayanlara direkt olarak risk almadan kapatmayı önereceğim ama dediğim gibi ben gene de bir sıralama vereyim. Geniş oynayamayanlara özellikle sıralamadan değerlendirsin arkadaşlar. Özellikle de 10 numaralı King Victoria arkadaşlar. Hazırlıkları müthiş. Victoria Golop temsilcisi. 50 kilo avantajını değerlendirdiğini düşünüyorum. Benim ciddi favorim. Rakip olaraksa 9 numaralı Time diyeceğim ben. Kısa mesafelerde çok etkili bir safkan. Tarok temsilcisi. Gene 50 kilolu bir safkan. 42 gün gibi kısa bir arası var ama kısa mesafede iyi bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Üçüncü sıradan 7 numaralı Rocky Boy diyeceğim ben. Safkan da son yarışında gene etkili koştu. 51 kilo avantajını kullanacağını düşünüyorum bunun da. Kulvarda bir çekmiş. İmale gelmez. Dördüncü sıradan 5 numaralı Demented. Beşinci sıradan 6 numaralı World Hunted arkadaşlar. Bu safkan da çok formda. Etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Altıncı sıradan 4 numaralı Cameron. Gene takip ettiğim bir safkan. Gene hafif kilo. Özcan Yıldırım idaresinde imale gelmez.
7. sıradan 1 numara, işte 8. sıradan 2 numara, 3 numara Süper Baba ve 8 numara Büyük Abja diye önereceğim arkadaşlar sıralamayı. Ama dediğim gibi yani bence bu koşuda imkanınız varsa bu koşuyu kapatın arkadaşlar. Eğer imkanınız yoksa 5'liye de yönelebilirsiniz. Çünkü bu koşu gerçekten birbirine çok denk, zor bir koşu yani bana göre. Ve günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise geniş oynayamayanlara özellikle 3 safkanı çok önde önereceğim. Yani maiden dişi bir yarış. Dişilere ait olduğu için gene bir sürpriz bir maidena benziyor. Ama ben 3 safkanı özellikle önde önereceğim. 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kumda geniş oynayamayanlara ilk olarak favori hanemde çok hazır olan, hayatın ilk yarışında 1400'ünü 1.31 gibi tatminkar dereceyle altıncılık yaptı. Kaneko temsilcisi 6 numaralı Dinatron arkadaşlar. Ben çok iyi bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Müthiş hazır. 400'ünde 23'ü dahi var. Umarım bu safkanda yanılmam. Anneden de Bosporus yavrusu. Ciddi favorim. Rakip olaraksa gene 4 numaralı Bodrum Güzeli. Mustafa Çiçek idaresinde bir yarış gördü. Beşincilik yaptı. Bu safkanı da ciddi rakip olarak önereceğim. Ve 3. sıradan da 5 numaralı Deep Light. Bu safkan da son yarışında ikincilik yaptı. Gene Torok temsilcisi ihmale gelmez diye önereceğim. Geniş oynayamayanlara bu 3 safkanı özellikle önereceğim. Sürpriz arayanlara ise birkaç safkan daha önermek istiyorum. Dişilere ait bir koşu. Farklı bir atta gelebilir arkadaşlar. Özellikle 1 numaralı Zima Blue Görkem Özçelik idaresinde önereceğim. Ve 5. sıradan 3 numaralı Arya Kuş, 6. sıradan 10 numaralı Süper Cat ve son olarak da 2 numara Ekürler'den Al Kılıç diyeceğim Mehmet Kaya idaresinde. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün 3. koşusuna geldiğimizde ise handikap 22, 4 ve yukarı Araplar 2100 metre kum piste çıkacaklar. 10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. 1 numaralı Sinoplu Merve ve 10 numaralı Fadik de ekürü koşacaklar. Ben bu koşuda son yarışını müthiş koştu bana göre. Kısa vade yarışta üçüncülük yaptı. 7 numaralı Ünlü amcam benim ciddi favorim. İyi bir yarış gelmesini bekliyorum. Özgünan temsilcisi, pardon arkadaşlar, Hürbatur temsilcisi 52 kilo avantajını da kullanacağını düşünüyorum. Rakipse gene Ekürler'den Fadi'yi de önlerde önermiştim ama ben 1 numaralı Sinoplu Merve'nin çok daha ciddi rakip olacağını düşünüyorum ağır kiloyla. Rakip olarak önereceğim. 3. sıradan 5 numaralı Bütünay diyeceğim ben. 4. sıradan 4 numaralı Zafer Meydanı. 5. sıradan 9 numaralı Pinevleni de son yarışı aldatmasın 51 kilo ile etkili bir yarış gelebilir. Ve son olarak da 6 numaralı Tahir Baba diyeceğim ben. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız arkadaşlar. Koşuda birbirine denk bir mücadele yani. İmkanınız varsa kapatın. Yani onu da önereceğim açıkçası. Ve günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise kısa vade 6 bir yarış. 3 ve yukarı İngilizlere ait 1600 metre kum piste çıkacaklar. 8 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda bankomu önereceğim. Son yarışında arkadaşlar kısa vade 8 bir yarışta 1200'ünü 1.13 gibi müthiş bir dereceyle dördüncülük yaptı. Ben ağır kilosuna rağmen zaten bu koşuda da birbirine denk kilolarda. Hepsi ağır kilo. Ben Kardi Tokoçoğlu'yla 2 numaralı Robinson'u size banko olarak önereceğim. Umarım bu koşuda da yanılmayız. Smart Robin temsilcisi kaliteli bir safkan bana göre. Bu mesafede de 1.39 gibi tatminkar bir dereceye sahip. Ben iyi bir yarış geleceğini düşünüyorum. Umarım bu bankoda da yanılmayız. 2 numara Robinson benim bankom. Ve günün gene 5. koşusuna geldiğimizde ise satış 1 bir mücadele. 4 yaşlı Araplara ait. 400 metre kum piste çıkacaklar. 10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. 4 numaralı Dragon ve 7 numaralı Yıldız kümesi ekürü koşacaklar. Ben de bu koşuda 4 safkan önereceğim. Özellikle de favori hanemde yarışı force edeceğini düşündüğüm son yarışında müthişti bana göre. Biraz uzundu. Kısalan mesafe lehine diye düşünüyorum. 10 numaralı Meryemce benim favorim. Rakipse 6 numaralı Uçan Soylum diyeceğim ben. Son yarışında bu safkanda etkili olamadı ama daha önceki yarışları çok iyi. Hazırlıkları da müthiş arkadaşlar. 66 günün arasına rağmen ciddi rakip olacağını düşünüyorum açıkçası. 6 numaralı Uçan Soylum. 3. sıradan 1 numaralı Milasberg diyeceğim ben. Mustafa Çiçek idaresinde ihmale gelmez. Ve son olarak da 9 numaralı Gözyaşı Otu diyeceğim ben. 6A temsilcisi 52 kilo avantajını değerlendirecekti diye düşünüyorum. Ve günün son koşusuna gelmeden önce her zaman söylediğim gibi arkadaşlar bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter adresim Yavuz Yele 943 00 853. Buradan da bazı programları, daha doğrusu videosunu yapmadığım programları şablon şeklinde paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Bizi buradan da takip edebilirsiniz. Anlık beşlikler de sunuyorum. Veyahut da farklı durumları da paylaşmaya çalışıyorum. Bir de kanalımıza abone olup beğeni de atarsanız çok sevinirim. Bize destek olun. Biz de elimizden geldiği kadar paylaşım yapmaya gayret edelim arkadaşlar. Bize bu motivasyon veriyor. Buna inanabilirsiniz. Sağ olun. Destek oluyorsunuz da açıkçası. Beğeni de atıyorsunuz, takip de ediyorsunuz. Özellikle abonelerime çok teşekkür ediyorum. Olmayanlara da destek olurlarsa çok sevinirim arkadaşlar. Ve günün son koşusuna geldiğimizde ise maiden dişi bir yarış. 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum piste çıkacaklar. 12 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. 2 numara ve 6 numaralı safkanlar bu koşuda ekür koşacaklar.
Ben de bu koşuda iki safkanı çok özellikle önereceğim arkadaşlar. Bir de geniş oynayanlara bir sürpriz atım var. Onu da önermek istiyorum açıkçası. Ama özellikle geniş oynayamayanlara iki safkanı önereceğim. 2 numaralı Forever Justin'la başlayacağım. Hayatın ilk yarışındaki üçüncülüğü müthiş bana göre arkadaşlar. Kalitesi de var bu safkanın bana göre. Anneden de çok kaliteli bir orijine sahip. Hazırlıkları da müthiş arkadaşlar. İnanılmaz hazırlıkları var. Ben bu safkanı ekürü avantajıyla önereceğim. Ekürüsü de kaliteli bir safkan bana göre Mustafa Çiçek idaresinde. Ciddi favorim. Rakipse gene takip ettiğim bir safkan. Son yarışında üçüncülüğü müthişti bana göre. Mali temsilcisi Görkem Özçelik idaresinde 12 numaralı Runner Gür'ü ciddi rakip olarak önereceğim bu safkanı. Bu iki safkanı ayırmamaktan yanayım açıkçası. Ama tabii bir çizgi çekip hazırlıkları müthiş olan bir yarış gördü ama bazen ilk yarışta etkili olamayabiliyorlar ama orijin itibariyle de bu pisti koşabilecek orijine sahip. Ben de anneden Royal Abjar yavrusu, pardon Green Gönen yavrusu arkadaşlar. 9 numaralı Mimoza'dan bahsediyorum. Çok etkili bir yarış gelebilir yani. İlk yarışında vasat bir koşu sergiledi ama ben de ters bir yarış gelebilir. Müthiş hazırlıkları var çünkü arkadaşlar. Bu safkanı da sürprizi arayanlara önereceğim. 9 numaralı Mimoza diyeceğim ben. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Başarılı da olursak âlâ arkadaşlar. Ve son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.